Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün sizlere defalarca denemek isteyeceğiniz ve lezzetine bayılacağınız harika bir kurabiye tarifi hazırlıyorum. Buyurun hiç vakit kaybetmeden tarife geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle oda ısısında çokça beklemiş olan yüz elli gramlık tereyağı uygun bir kabın içerisine alalım. Ardından iki adet yumurta ekleyelim. bir su bardağı klasik su bardağı ölçüsüyle, yani iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle üzerine toz şeker ekliyorum. Ve bir spatula yardımıyla eze eze karıştırıyorum. Biliyorsunuz ki ben margarini ve tereyağı karışık kullanıyorum. Diğer şekilde sade tereyağlı hazırladığım zaman kurabiyeler bana çok baskın geliyor. O nedenle bu şekilde hazırlamayı tercih ediyorum. Çok daha lezzetli oluyor bence. Ben yine bu tarifte e, toz şeker kullandım. Kurabiyeler daha kıtır, daha kıyır oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi iki su bardağı mısır nişastam var. Onu da malzemelerin üzerine ekliyorum. Malzemelerimizi yeniden karıştıralım. Mısır nişastası veya buğday nişastası hiç fark etmez. Elinizin altında hangisi varsa kullanabilirsiniz. Eklemeye geçiyorum. Her zaman olduğu gibi unumu elekten geçirerek ve kontrollü bir şekilde ekliyorum. Birinci su bardağımı ekledim. Toplamda iki buçuk su bardağı un ayarladım. Ne kadar gidecek bilemiyorum. Hamurumu toparladıktan sonra un miktarını sizlerle de paylaşacağım. Bu aşamada da bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanıyorum. Birinci su bardağı unumdan sonra hamurum bu şekilde kendini toparlamaya başladı. İlk etapta birinci bardaktan sonra bu şekilde elimizle iyice yoğuralım. Kıvamı bu şekilde olduktan sonra kalan un ilavesini de yapmaya geçiyorum. Kurabiye hamurumu toparladım. Hemen sizlere de şöyle yakından kıvamını göstereyim. Ele yapışmayan yumuşacık bir kıvamı var. iki buçuk su bardağı un diye belirtmiştim. Bana yeterli gelmediği için buçuk daha ekleyerek üç su bardağı una çıkardım. Bu ölçüler sizin un kalitenize ve yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen bu aşamalarda e, tamamen kontrollü olalım. Hadi hemen şekillendirmeye geçelim. Cevizden biraz büyük parça koparıyorum ve avuç içimde yuvarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşak kıvamlı ama hiçbir şekilde ele yapışmayan bir kurabiye hamuru. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizelim. Hemen kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Abonelikler tamamen ücretsizdir ve biliyorsunuz ki sizlerle daha fazla tarif paylaşabilmem için inanın abonelikleriniz benim için çok kıymetli. Kurabiyelerin fırına girmek için hazırlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika dikkatli bir şekilde pişirelim.
Evet, kurabiyeleri fırından aldım. Benim fırınımda yaklaşık on sekiz dakikada piştiler. Şimdi burada bir buçuk paket kadar sütlü çikolatam var. Bir miktar sıvı yağ ile benmari usulü erittim. Ve yine bir miktar, bir kase kadar Coco Pops'um var. Onu da iri bir şekilde çektim robotta. Çok toz haline getirmeyelim. Şimdi fırça yardımıyla kurabiyemi çikolatam ile buluşturuyorum. Bu şekilde daha ekonomik oluyor. Ardından Coco Pops'a buluyorum arkadaşlar. Ve aynı şekilde kurabiyemin tamamını bitiriyorum. Evet, kurabiyelerim artık servis için hazır. İnanın bana öyle lezzetli bir kurabiye ki arkadaşlar, mutlaka bu tarifi kaydedip denemeyi unutmayın. Hemen bir tanesine de yakından iç dokusuna sizlerle birlikte bakalım. Gerçekten ağızda dağılan harika bir kurabiye arkadaşlar. Kıyır kıyır çayın kahvenin yanına harika gidecek efsane bir e, tarif bıraktım sizler için. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle daha fazla tarif paylaşabilmem için aboneliklerinize ihtiyacım var. Bu güzel tarife de bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir güzel tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.